Evet değerli dostlar, ben Alex Emy, Ümit Yücel. Şu an İstanbul Kanlıca'daki, Beykoz Kanlıca'daki mezarlıktayım. Bugün on beş Ekim iki bin on altı Cumartesi. Yine Alex Emy Ümit Yücel kabir ziyaretlerine devam ediyor ve şu an Barış Manço'nun mezarındayız. Değerli Adanalı hemşerimiz Barış Manço'nun mezarındayız. Kıymetli Barış Manço iki bir bin dokuz yüz kırk üç tarihinde dünyaya gelmiş. bir iki bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinde de Hakk'ın rahmetine kavuşmuş. Doğru bildiğini yaptı diyor. İsterseniz bir Fatiha okuyalım beraber. Ondan sonra biraz bakalım, çekelim buralardan görüntüler alalım. Evet. Kıymetli Barış Manço'nun mezarı İstanbul Boğazı'na nazır bir mezar yapılmış. Bakın aşağıda Boğaz'ı görüyorsunuz. Oldukça hoş bir mezar yapmışlar. Barış Manço'nun kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz. Sevenlerine sabır niyaz ediyoruz. Sanat dünyasının güzel bir ismiydi Sayın Barış Manço. Şarkılarıyla hem düşündürüyordu, hem sevindiriyordu, hem hüzünlendiriyordu. Hem de hani tabiri caizse affınıza sığınarak söylüyorum ama hani karı koca ilaçları derler ya eskiden. Öyle ilaç tariflerinden de şarkı yapmıştı. Allah mekanını cennet etsin. Allah rahmet eylesin diyoruz. Evet, her zaman dediğimiz gibi herkesin geleceği yer burası değerli dostlar. Lütfen önce kendi ailemizden büyüklerimizi, vefat eden insanları, sevdiklerimiz insanların, vefat eden insanların mezarlarını zaman zaman ziyaret edelim.
Alex Emi Ümit Yücel'den dünyanın her yerinde olan tüm dostlarıma İstanbul Beykoz Kanlıca Mezarlığı'ndan kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum. Hoşça kalın efendim. Oğlum Efe Mert Yücel'ime de Türkiye'den kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Oğlum seni çok seviyorum. Allah'a emanet olun efendim.